İran, İsrail'e dostlar alışverişte görsün saldırısı yaptı. Tek bir İsrail askeri dahi zarar görmedi. İşin ilginç yanı bu süreçte dahi içimizdeki İrancılar Türkiye'ye hedef alan paylaşımlar peşine düştü. Yeniden Refah Partisi'nin açtığı yoldan sosyal medya trolleri yürümeye devam ediyor. Milli Görüşüz isimli hesap NATO'ya ait olan Kürecik radar üssünden İsrail'in güvenliği sağlanıyor iftirasıyla Türkiye'ye hedef alan bir karikatür paylaştı.
İran istedi diye e, kapatılmakla ilgili talep ortaya koyulması bana göre son derece acıl bir şekilde ortaya koyulmuş bir siyaset. Neden? Çünkü e, Kürecik'teki radar e, NATO üyesi olmamız sebebiyle buraya koyuldu, kuruldu.
Yeniden Refah Partisi'nin sosyal medya trolleriyle sürdürdüğü bu karalama kampanyasının ilk başta seçim için yapıldığı düşünülüyordu. Ancak seçim bittiği halde doğrudan Fatih Erbakan eliyle yalan furyası sürdürüldü.
Gazze katliamını örtmek, perdelemek için her gün alçakça iftiralar atılıyor. Neymiş? Türkiye İsrail'e jet yakıtı satıyor. Dürüst olun, dürüst. Zaten çıkınınızda tek şey var. Yalan, iftira, takiye.
Öyle ki sanki Gazze'yi bombalayan savaş uçakları Türkiye'nin verdiği yakıtla uçuyormuş algısı oluşturulmaya çalışıldı.
Türkiye'nin İsrail'e silah sattığı yalanları gibi, yani silah sağlayacak mekanizma, işte o tür ihracat ürünlerini İsrail'e sağladığına yönelik bir sürü dezenformasyonla karşı karşıya kalmıştık.
Seçim için böyle bir e, söylem üretildi ve aslında bir noktada Yeniden Refah'ın e, oylarının artması için bu söylemin ciddi anlamda kullanıldığını, köpürtüldüğünü gördük.
Türkiye bir yandan İrancılar, diğer yandan Mossad ve İsrail uzantıları tarafından kuşatılmaya çalışılıyor. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın paylaşımlarıyla ilgili tepkiler de artıyor.
Şimdi Fatih Erbakan demiş ya, muhtemeldir ee, işte devlet İsrail'de bombalayan jetlere yakıt sattı diye. Ben de buradan şöyle söyleyeyim. Fatih Erbakan muhtemeldir ki Mossad'a çalışıyor.
İmamoğlu'nun kampanya ekibinden kendisini iletişim uzmanı olarak tanıtan Barış Yavuz'un jet yakıtı iftirasına Türkiye'nin en büyük SİHA üreticisi Baykar'ı da eklemeye çalışması, bu lekeleme kampanyası da tesadüf değil aslında. Zira Baykar hem A B D hem de İsrail'in bu alandaki gücünü elinden aldı. otuz dört ülkeye İHA, SİHA, TİHA ihracatı yapıyor. Üstelik bu süreci C H P medyası çarpıtmaya devam ediyor. Hiçbir akademik ünvanı olmadığı halde akademisyen gözaltına alındı diye haberleştiriyor. Alevilerin P K K'sı olmalı yazısından tutuklandığı halde iftira attığı için tutuklanmış algısı oluşturuluyor. Halk T V ısrarlı bir şekilde İsrail'le ticaretle ilgili yaptığı paylaşımın ardından Haluk Bayraktar'ın da suçladığı Evren Barış Yavuz tutuklandı diye yazıyor. Üstelik bu paylaşımdan sadece iki saat sonra aynı haberi başka bir başlıkla yeniden dolaşıma sokuyor. Bu kez Bayraktarların fotoğrafını paylaşmıştı. Evren Barış Yavuz tutuklandı diye yazıyor.
Biz aslında bugün sırtımıza almamız gereken büyük rüzgar